Harry Potter bize sorgulamamayı öğretmiş olabilir mi? İlk duyduğunuzda bu soru biraz kışkırtıcı geliyor, değil mi? Hogwarts'a adım atan on bir yaşındaki çocuklar konuşan bir şapka tarafından kişiliklerine göre hanelere ayrılıyor. Cesur olan Gryffindor'a, zeki olan Ravenclaw'a, sadık olan Hufflepuff'a, hırslı olan Slytherin'e. Ve bu karar yalnızca okul yıllarını etkilemekle kalmıyor. Tüm hayatlarını bütünüyle şekillendiriyor. Bir an için durup düşünün. Sizce bu masum bir seçimden mi ibaret? Yoksa dahası var mı? Hazırlanın. Harry Potter evrenine derinlemesine dalıyoruz. Koltuklarınıza sıkı tutunun. Öncelikle cevabı verelim. Hayır, kesinlikle masum değil. Masum gibi görünen bu süreç neticesinde çocuklar kendi iradeleri dışında bir yaşama sürüklenir. Çünkü bir çocuğa sen cesursun dediğinizde o çocuk cesur davranmaya başlar. Psikolojide buna kendini gerçekleştiren kehanet denir. Söz gelimi Neville Longbottom'u düşünün. Başta silik ve çekingen bir çocukken zamanla cesur bir kahramana dönüşür. Çünkü o bir Gryffindor'dur. Hakeza Draco Malfoy'u ele alalım. Ailesi tarafından Slytherin'e itilmiş, sürekli rekabete, kibre zorlanmış bir çocuk. İçsel çatışmaları da bu rollerin seçimden ziyade dayatma olduğunu gösteriyor. Bu bağlamda Harry'nin seçiminde yaşananları da anımsamak gerekir. Seçmen şapka henüz kararını vermemişken Slytherin olmak istemediğini söyler Harry. Üstelik başkalarının böyle bir tercihi yapabilmesi mümkün bile görünmüyorken. Seçecek kişi şapkadır çünkü. Elbette kişinin karakterine göre seçtiğini söylemektedir. Bu açık. Ancak Harry hikayenin baş karakteri ya da başka deyişle protagonist olduğundan olayların merkezinde yer alır. Ötekilerse kahramanın yolculuğuna eşlik etmek için var diyebilir miyiz? O halde Hogwarts'ın statüsünü de tartışmaya açabiliriz. Özgürlükçü bir okul mu yoksa bireyleri sistemin istediği kalıplara sokan bir yapı mı? Bu soru öylece es geçilemeyecek önemli bir itirazı içermektedir. Şayet hanelere seçilenler belirli rollere haiz olacaksa, bu kimlik dayatması seçimleri anlamsız kılarak özgürlüğe ket vurmaz mı? Fransız psikanalist Lacan'a sorsaydık muhtemelen evet derdi. Zira Lacan'a göre benlik sabit bir şey değildir. Kim olduğumuzu dışarıdan gelen işaretlerle öğreniriz. Bunu açmak gerekirse, çocuk kendini ilk kez bir aynada tanıdığı anda, ki bu evreye Lacan ayna evresi der, dışarıdan gelen o imgeyle özdeşleşir. Bahsi geçen önerme benliğimizin gelişiminde dışsal uyaranların etkisine işaret eder. Bu bağlamda şapkanın "sen cesursun" telkini bu tür bir dışsal gösterge işlevi görür. Çocuk bu sözle özdeşleşerek artık cesur olmaya yazgılı hale gelir. Yani kimliğini inşa eden, kim olacağına karar veren ötekidir. Tam da burada Lacan'ın büyük öteki adını verdiği görünmez otorite devreye girer. Hogwarts'ta kimlikler bireyin içsel yönelimlerinden çok sistemin sunduğu tanımlarla şekillenir. Şapkanın verdiği karar, hane yapısının katılığı, öğretmenlerin beklentileri ve okulun değerler sistemi bu büyük ötekinin farklı tezahürleridir. Gösterge bilim açısından bakıldığında tüm bu kavramlar birer semboldür aslında. Yüklediği anlamlarla kimlikleri biçimlendirir. Mesela günlük hayatta birinin giydiği takım elbise çevresindekilere o kişinin profesyonel ve ciddi biri olduğunu anlatır. Hogwarts'ta ise hane renkleri ve simgeleri öğrencilerin kimliklerinin belirlenmesinde benzer işlev görmektedir. Böylece öğrenciler kim olduklarını aramaktan ziyade kendilerine atanan rolleri benimser. Sistem bu yolla bireyi kendi aynasında tanımaya zorlar. Böylece kişi kendisinden bekleneni yaşamayı tek yol olarak içselleştirir. Tam burada Harry Potter'ın edebi atası sayılabilecek Yerdeniz Büyücüsü'nü anımsarsak, Le Guin bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli yapıtında büyü gücünü henüz olgunlaşmadan kullanan bir çocuk olan Ged'in kendi iç karanlığıyla yüzleşmesini anlatır. Ged, kibirle yaptığı bir büyü sonucu bastırdığı arzuların ve korkuların beden bulmuş hali olan bir gölgeyi dünyaya salar. Le Guin'in Ged vesilesiyle okura söylediği şudur: Kötülük dışarıda aranamaz. İnsanın içinde benliğinin çatlaklarında gizlenir. Ged kendi karanlığıyla yüzleşirken ve bu yolla erginlenmeye ulaşırken okurun da benzeri yüzleşmelerini kurgusal zeminde irdelemiş olur. Öte yandan büyüyü alegori bağlamında ele alırsak sözü edilen dönüşümü sembolize etmektedir. Bu yönüyle Yerdeniz yalnızca güçlü bir kurgu sunmakla kalmaz. Aynı zamanda Rowling'in ilham aldığı başlıca kaynaklardan biri olarak öne çıkar. Gel gelelim Harry Potter evreninde karanlık temsili genellikle dışsal görünmektedir. Voldemort mutlak kötülüğün simgesiyken Dumbledore iyiliğin temsilcisi sayılır. Peki sahiden de böyle midir? Üstelik söz konusu ayrım özellikle serinin son kitaplarında gitgide bulanıklaşırken.
Öncelikle Dumbledore'un Harry'e neyi ne zaman söylediği, onu adım adım ölüme götüren planı ve her şeyin önceden kurgulanmış olması özgür irade kavramını sorgulatır. Harry kendini özgür sanırken aslında bir kehanetin, bir planın ve geçmişin izlerini taşıyan bir yolun yolcusudur. Zira Harry'nin kaderini belirleyen en başından beri Dumbledore'un planıdır. Ne zaman neyi öğrenmesi gerektiğine, hangi savaşa gireceğine, ne zaman öleceğine kadar pek çok şey aslında çok önceden kararlaştırılmıştır. Dumbledore'un rehberliği bir akıl hocasından çok iyilik adına yöneten bir bilge kralı andırır. Bu da bizi ahlaki paternalizme, yani birinin kendi iyiliği için onun adına karar verilmesine götürür. Peki bu ne kadar ahlakidir? Platon'un devlette sözünü ettiği filozof kral her şeyi bilir. Ancak halkı korumak için gerçeği onlarla paylaşmaz. İlk bakışta iyi niyetli görünen bu yaklaşım esasen bireysel özgürlükle çatışır. Kişinin iradesini tahakküm altına aldığı inkar edilemez bir gerçektir. E haliyle sistemin kendisinde görüldüğü gibi bilgiyi stratejik biçimde kullanarak yönlendirir ve kontrol eder. Böylece anlatı iyilikle kötülük arasındaki mücadelenin ötesine geçerek özgürlüğün mümkün olup olmadığı tartışmasına dek uzanır. Ancak seride sistemin kendisine dair açık bir eleştiri nadirdir. Sihir Bakanlığı kötü ellere geçtiğinde sorun sadece kişilerde aranır. Yapının kendisi asla sorgulanmaz. Kurum bozulduğunda yanlış insanların eline geçtiği söylenerek savunulur. Ardından aynı yapı yüzeysel restorasyonla işlerliğini sürdürür. Oysa asıl mesele bireylerden ziyade yapının doğasında gizlidir. Yozlaşmayı meydana getiren, bireylere de kolaylıkla sirayet eden çarpık sistemdir. İşte burada bir başka Fransız Foucault'a dönelim isterseniz. Modern iktidar biçimlerini yorumlarken gözetim toplumu kavramını ortaya atar. Söz konusu kavram bireylerin sürekli baskıyla tahakkümü yerine sürekli gözetim altında tutularak biçimlendirilmesini tarif eder. Jeremy Bentham'ın Panopticon modeline atıf yapar. Panopticon, merkezde bir gözetleme kulesi bulunan ve hücrelerin bu kuleye açık olduğu bir hapishane tasarımıdır. Söz konusu tasarımda merkezde bulunan gözetmen görünmese bile mahkum her an izlenebileceğini varsayarak kendi davranışlarını kendisi denetler.
Böylece korku eylemin önüne geçer. Bireyin yaşamında dışsal bir zorlamaya ihtiyaç duymadan kendini kontrol etmesi sağlanır. İşte Hogwarts'taki gözetim mekanizmaları da benzer biçimde işler. Dışsal baskıya gerek kalmadan birey kendi kendini disipline eder. Kurallar bu nedenle sorgulanamaz. İhlalinin her an tespit edilebileceği düşüncesi çoktan bireyin bilincine kazınmıştır. E haliyle Hogwarts bir eğitim kurumundan ziyade bir denetim alanıdır. Hareket eden merdivenlerden konuşan portrelere, hayaletlerden öğrencilerin adımlarını izleyen haritalara kadar okul baştan sona bir gözetleme ağıyla örülüdür. Kurallar ihlal edilmeden önce içselleştirilir. Çünkü herkes her an izlenebileceğini bilir. Burada Romalı şair Juvenal'in yergilerindeki şu ünlü soruyu soralım. Quis custodiet ipsos custodes? Yani peki ya gözetleyenleri kim gözetleyecek? İşte Harry Potter evreninde cevabı en çok eksik kalan sorulardan biri budur. Zira Dumbledore, Sihir Bakanlığı ve hatta Hogwarts çoğu zaman mutlak doğruymuş gibi sunulur. Oysa sorgulanmayan her otorite ne kadar iyi niyetli görünürse görünsün potansiyel bir baskı aracına dönüşebilir. Sirius Black'in haksız yere on iki yıl boyunca Azkaban'da tutulması yalnızca bir adli hata değil, sistemin kendini denetlemeyen doğasının bir sonucudur. Hermione'nin ev cinlerinin özgürlüğü için verdiği mücadele ise hem karakterler hem de anlatı tarafından hafife alınır. Hatta alay konusu yapılır. Yani Hogwarts'ta emek mücadelesi vermek bile komik sayılıyor diyebiliriz. Yaşasın tam bağımsız elfler. Şaka bir yana, kölelik gibi derin yapısal problemlerin bile çoğu zaman mizahi bir arka plan öğesi olarak sunulması sorgulamaya açıktır. Yine ırkçılık gibi derin bir mevzu sırf kan saflığı üzerinden işlense de çoğunlukla bireysel ön yargılarla sınırlandırılır. Oysa sorun bizzat sistemdedir. Sistemi kollayan söylem sorunu da öteler. Öyleyse bu evren gerçekten de sorgulamamayı öğretmektedir diyebilir miyiz? Evet, Harry Potter bize sorgulamamayı öğretiyor olabilir fikrini destekliyor gibi görünse de yanıt başkadır aslında. Bir düşünelim. Sistem bir noktada Umbridge gibi bir surette ete kemiğe büründüğünde gençler susmak yerine tepki vermeyi seçerler. Bu da özgür iradenin hikayedeki yerini gösteren ilk işarettir.
Harry, Hermione, Ron ve diğerleri bir araya gelerek karanlık sanatlara karşı savunma derslerinin yetersizliğine çözüm olarak kendilerini eğitmeye karar verir ve Dumbledore'un ordusunu kurarlar. Attıkları bu adım sorgulamanın başladığı andır. Dolayısıyla anlatı farklı bir yola sapar. Sistemin baskıcı yanına değinmenin yanı sıra aynı sisteme karşı geliştirilen direniş ruhunu da anlatmaya koyulur. Slytherin'de olabilecekken Gryffindor'u seçen Harry, şapkanın söylediği kimliği en başından aşarak kendi seçtiği kimliği yaşar. Üstelik bu süreçte Sirius'un kaybı başta olmak üzere pek çok kez iradesi sınanmasına karşın duruşunu bozmaz. Ne Bellatrix'i öldürür ne de kendi zaaflarına kapılıp gider. Her defasında tüm kırılganlığına ve yaralarına rağmen tercihlerinin bedelini ödeyecek dirayeti gösterir. Ki tam da bu yüzden gerçekçidir. Çünkü saf iyi değildir. Gri alanlara da sahiptir. Asıl büyü de zaten Harry'nin isyanıyla filizlenen dönüşümle başlar. Sorumluluğunu bildiği kadar sorgulamaya da açıktır. Gerekirse duygularıyla, benliğiyle bile çatışarak tereddüde düşer. Tek arzusu doğru olanı yapabilmektir. Ölümle yüzleştiği anlarda dahi yalnızca kendi iradesiyle hareket eder. Başkalarının yazdığı kaderden çıkarak kendi yolunu çizer. Mücadelesini belirleyen de tüm zorluklara karşı gösterdiği inatçı dirençtir. Onu milyonlarca insan için unutulmaz kılan da budur. Dayatılanlara tümüyle karşı çıkarak ters düşme cüretini göstermesinde. Harry Potter vesilesiyle J K Rowling, çocuklara bir insanın kimliğini nasıl inşa etmesi gerektiğine dair dokunaklı bir hikaye sunar. Bu bağlamda Harry Potter hem kahramanın yolculuğu hem de klasik bir Bildungsroman örneğidir. Harry ile birlikte bize sorgulamamayı değil, aksine gerektiğinde hayır demeyi öğretir. Sistemin içine doğmuş olsa da o sistemi değiştirme cüreti gösterenlerin zaferiyle olağanüstü bir ilham verir. Seçmen şapkanın seçimleri de haddi zatında bir zorlamayla ilgili değildir aslında. Evet, ilk bakışta böyle anlaşılması olası. Ancak Harry dışında da seçmen şapkanın öğrencinin isteğine kulak verdiği örnekler vardır. Bu durumlar doğrudan metinde açıkça yazılmadığı için satır arası çıkarımlar ve J K Rowling'in dış kaynaklardaki açıklamaları üzerinden değerlendirilebilir.
Örneğin seçmen şapka Neville'ı Hufflepuff'a yerleştirmek ister. Çünkü Neville sadık, çalışkan ama pek cesur görünmeyen bir çocuk izlenimi verir. Buna karşı Neville Gryffindor'a gitmek için ısrar eder. Sebebi ise yıllar önce kaybettiği ailesinin Gryffindor'dan olması ve onların gururlanmalarını istemesidir. Bunu işiten Şapka ilk başta tereddüt etse de Neville'ın iradesinin gücü kararını değiştirmeye yeter. Bu da bize Harry Potter evreninde seçimlerin birer yanılsama olmadığını ispatlar örneklerden biridir. Zaten Harry Potter'ı da sadece göz alıcı büyülerden ya da fantastik dünyanın görkeminden ötürü sevmeyiz. Güçlüklere karşı gösterilen cesarete, ne olursa olsun dostunu sakınan sadakate ve dinmeyen umuda tutunuruz. Gizli bir geçitten geçip Dumbledore'un ordusuna katılan o çocukların heyecanını hisseder, onlarla birlikte direnişe geçeriz. İşte bu yüzden Harry Potter bize sorgulamamayı öğretmiş olabilir mi sorusuna yanıt kocaman bir hayırdır. Harry bize düştüğümüz her adımda usulca yaklaşır ve zorlukların, acıların, hatta ayrılıkların kişiyi eksiltmediğini, bilakis özüne ulaştırdığını fısıldar. Ki bu fısıltı öylesine zarafetle işlenmiştir ki zihnimize, her adımda anımsayacağımız, yolumuza çıkan engelleri sorgularken anacağımız ve umudu yitirdiğimizde Lumos diyerek yolumuzu aydınlatacağımız ilhamı da sunar. Zamansızlığı ve ölümsüzlüğü de zaten bıraktığı bu derin izden gelir. Derin bir şimşek iziyle.